Herkese selamun aleyküm dostlarım. Şimdi bugün tekrar sizlerle birlikteyim. on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi ve dün için de yine iki kupon birden tutturan ortalama ender kanallardan birisiyiz. Bugün için de maçlarım var. Bugün için maçlarım ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane maçım var. Şimdi biraz sonra onlarla sizler için iki tane kupon oluşturacağım. Valla bugün şöyle bir durum var. Ee, esasında sevmediğim perşembe. Perşembe günlerini çok fazla sevmiyorum. Yani işin doğrusunu konuşmak gerekirse esasında çok maç var ama bunların birçok e, hatta, hatta hemen hemen hepsi Avrupa liglerinden olan maçlar. Bunları da pek kestirmek o kadar basit şeyler değildir. Bakalım neler yapabileceğiz ya da bizim farklı maçlarımız var mı? Yine bir şeyler yaratabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Ee, bugün için esasında birazcık da düşük oranda ve garantiye yakın e, kuponlar oluşturalım diyorum. Ama onun öncesinde artık bu kadar çok kupon tutturmuş bir kanal e, içinde şu beğenileriniz hala da beşte altıdaysa vallahi da pes, billahi da pes. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Kanalın içine girip sadece Lagaluga'yı dinleyip hala daha şu emeği boşuna harcayan arkadaşlarımıza artık diyeceğim çok fazla kelime bulamıyorum. Ama bir yerden sonra da ben yine yoluma bakarım. Yine kanalı kapatırım. Siz de yolunuza devam edersiniz. Ölümlü dünya sonuçta ee, şu mantık üzerine kurulu. Her koyun kendi bacağından asılır mantığı üzerine kurulu. Ben kendi yoluma devam ederim. Çünkü benim işim bu. Yani benim işim normalde bahis. Ee, ben kendi alanımda ilerlemeye devam ederken siz de e, hiçbir şekilde beğeni atmayı bile tenezzül ediyorsanız ya da ne bileyim e, abone olmayı, paylaşmayı e, es geçiyorsanız e, hala daha kaybediyorsunuz demektir. Ve hala daha kaybetmeye devam edeceksiniz demektir. Bu yüzden diyeceğim çok fazla kelime yok. Bunun ötesinde artık tamamıyla size bırakıyorum. Lütfen ricam, inanın kanalla ilgili bir beklentim yok ama yalnız sizin yapmış olduğunuz beğeniler, abonelikler ancak fayda sağlar. Abonelik kendine fayda sağlar. Efendime söyleyeyim, e, paylaşman başkalarına ulaşmamızı sağlar. Başkalarına yardım etmeni sağlar daha doğrusu.
Beğenmen de emeğe saygını gösterir. Yani kısacası ister inanın ister inanmayın. Kanalla ilgili hiçbir beklentim yok. Gayem, amacım bu söylediklerim sadece. Siz de bu yolda ilerlemek istiyorsanız lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Ee, kaybettiğimiz günler de olacak. O zaman ana avrat bacı bilmem ne karıştırmayacağınız küfürleri de bekleriz. Yapacak bir şey yok. Sonuçta biz de insan evladıyız. Her gün kazanacağız diye bir gaye yok. Ama şu an için her gün kazanıyoruz. Evet, her gün kazanıyoruz. Ee, ama o gün geldiğinde de inanın e, ben kaybettiğimde buradan e, direkt olarak söyleyeceğim şey şu olacak. Evet arkadaşlar, küfürler e, serbesttir. E, efendime söyleyeyim. E, lütfen ana avrat bacıyı karıştırmayın. E, onun harici küfürlerinizi bekliyorum diyeceğim artık. Ne diyeyim yani? Yapacak bir şey yok. Sonuçta benim e, kuponlarımı oynayarak kaybetmişsinizdir. E, orada da artık hatayı üzerimize alacağız. O kadar da eşek değiliz. Ama bu dediğim gibi tatlı bir kapışma olacak. Yani kimsenin kimseyi çok aşırı derecede rencide etmeyeceği sürece her türlü eleştiriye ben e, varım. Neyse, lafı yine çok fazla uzattım. Çenem düştü. Koyuverelim gitsin maçlara. Şimdi pardon. Yanlış yeri açtık. Neyse, videoyu devam ettir. Hmm. Ee, nerede kalmıştık? Heh, burada kalmıştık. İlk başta bugün için tutan kuponlarımızı bir gösterelim. Vallahi e, sekiz tane kupon tutturduk. Şurada daha sekiz gün olmadı. Şöyle bir baştan gidelim. En sonuncu iki tanesi zaten bizim. Bunlar dediğim gibi pazardı. Bunlar pazar. Bu da pazar günüydü. E, efendime söyleyeyim, bu pazartesi günüydü. Bu da pazartesi günüydü. E, salı günüydü. Çarşamba günüydü dün için. Yine çarşambadan bir tane daha. Evet, bugün için de ee, iki tane kuponum, tutan kuponum buydu. bir nokta seksen beşlik bir kuponum tuttu. Ee, onun harici esasında şu maç iki buçuk üst bitseydi ee, beklentim oydu ama ya Şagan da kardeşim, ben gündüz maçı izledim. Ya o kadar kötü futbol oynadı ki yani hiç bir önceki maçında altı sıfırlık bir e, skora imza atmış takım e, seviyesi yoktu. Yani gerçekten çok kötü oynadı yani. Sapporo e, bu e, Japonya Ligi'nden e, Sapporo ise gerçekten ilk yarı da güzel oynadı, ikinci yarı da güzel oynadı. E, hatta iki üç tane de topu direkten döndü. Yani onlar da olsaydı direkt olarak kendi başına üste taşıyacaktı. Yani eğer üst yapsaydı bir kuponumuzu daha tutmuş olurdu. Neyse, ben e, dün için paylaşmıştım. Zaten onların içinden e, size en mantıklı gelenini seçin demiştim. Çünkü gerçekten dün de kupon yapmak için e, birazcık zorlandım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu bir baz alın ilk başta. Burada ben inanın ister, e, ister inanın ister inanmayın e, on beş tane maçta çıkartırım. Ve bunların içinden en az on tanesi, on iki tanesi, on üç tanesi, belki on beş tanesi birlikte tutabilir. Ama bu işte önemli olan bir kural vardır. Ee, işte o tutacak maçları kupona koyabilmektir mantık. Zaten bunu yapabildiğiniz sürece başarılısınızdır. Ee, bu olmadığı zaman ben burada on beş tane maç size paylaşmışım ya da paylaşmamışım. Bunların işte yedide altı yapmışım, on, e, onda işte diyelim ki sekiz yapmışım. Ya benim için bunların önemi yok. O on taneden iki tanesini kuponuna, yani o on taneden iki tanesi gelmeyen maçları kuponuna yansıttığın an doğal olarak kupon tutmaz. Önemli olan kupon yapabilmektir bu işte. Yani üç maçı, e, bazen iki maçı bir araya getiremezsiniz. Yani düşünün, o iki maçtan bir tanesi yatar. Yani altı üstü diyeceksiniz ki ya arkadaş yüz tane maç var, iki ay, bunu söyleyeniniz birçoktur yani. yüz tane maç var, iki tane maçı yan yana koyamıyoruz dediğiniz kaç kişi vardır Allah bilir yani. Yani önemli olan zaten e, bu işte e, doğru maçları, doğru olasılıkları bir araya getirip kupon oluşturmaktır. Mantık budur zaten. Bu yüzden biz de elimizden geldiği kadar size kupon oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, evet. Bugün içinde yedi tane maçım var. Şöyle gelelim. Şimdi bunlardan e, kupon oluşturalım. Şimdi <clears throat> şu İsveç Ligi'ndeki Elfsborg maçını bir alalım. Hmm, şimdi iki buçuk üstüne bir kırk beş veriyor. İlk yarı sıfır beş üstüne bir yirmi veriyor. Güzel. Güzel. Bu maçı ilk yarı sıfır beş üst olarak bir koyalım. Evet. Şimdi İsveç Ligi'nden Elfsborg Majebi maçına e, ilk yarı sıfır beş üst olarak aldık. E, burada başka seçebileceğimiz şu İzlanda birinci Ligi'nden maçı alalım. Bu maçın iki buçuk üstüne ne veriyor? bir otuz beş, bir buçuk üstüne bir sıfır sekiz. bir sıfır sekiz. Neyse bu da kalsın bir kenarda şimdilik. Şu son maçı bir bakalım. Avustralya Ligi'nden olması lazım. Pardon, UEFA Ligi'nden. iki buçuk üstüne bir yetmiş beş. Şimdi bu maç bize bir buçuk üst yapar gibi görünüyor. Oranımız bir kırk altı oldu. Evet. Vallahi ikiye yaklaştığı zaman bırakacağım arkadaşlar. Çok fazla böyle bugün e, üstelemek istemiyorum. Benim için e, esasında şanslı bir gün değildir Perşembe günleri. Bakalım inşallah. Ya şanslı bir günden kastım yani ben kazanırım. Perşembe günü de kazanırım ama bu iddaada bir kupon oluşturmak için e, yeterli argümanlar yok bende. Yani e, olasılıklar yok. Yani yurt dışı bahis sitelerini biliyorsunuz. Yani bir sürü olasılık var kardeşim. Yani onlar gibi olsa bizim normal iddiamızda ben burada hiçbir günü ortalama neredeyse ayın otuz günü otuz bir günü boş geçmem size. Yani o yüzden zaten amaç boş geçmemeye çalışmak. O yüzden e, oranımızı düşük tutalım ve garantiye yakın oynayalım. Şimdi ikinci maçımızı da koyduk. <clears throat> Hmm. Şu maça bakalım. Şu Valur maçına. İzlanda Ligi'nden. Vallahi bu maç e, şöyle bir kez daha bir bakayım. Bu maç bana iki buçuk üste çok yakın gibi duruyor. Karşılıklı gol var, bitme ihtimali de yüksek. Ama iki buçuk üste de çok yakın gibi duruyor. Oranımız oldu bir doksan.
<clears throat> Bir tane de sigara yakayım. Müsaadenizle. Ayrıca bir de yudum olarak kahvemizi içtik mi kafamız daha çok yerine gelir. Evet, bunu da koyduk. Hmm. Şu maç Bodo Glimt. Bu maçın üst olasılığı neymiş bir bakalım. Çok düşük be anam ya. Kendisine ne veriyor? Ya da ilk yarısına ne veriyor? Bir buçuk üstüne bir sıfır beş. Hı. İlk yarısı sıfır beş üstüne bir on iki. İki buçuk üstüne bir yirmi iki veriyor. Kendisi deplasmana ee, bir elli beş. E kendisini açmadınız mı? Ulan kendisine de bir bahis alacaktınız ya. He? Sevgili adi iddaa kurumu. Kendisine de bir bahis açaydınız ya la. Deplasmana sıfır beş üstüne açıyorsun da kendisine de bir iki buçuk üst açıver. Ölür müydünüz yani? <laughs> İşte bu yüzden. Neyse, o da kalsın bir kenarda. Hmm, şu maça bir bakalım. Bu maç elli iki. Bir buçuk üst olarak yerleştirirsek iki on dokuz yaptı. Şimdi bu maçı iki buçuk üst alabilirsiniz. iki seksen dokuz. Efendime söyleyeyim. Şöyle koyduğumuzda iki on dokuz mu oldu? iki on dokuz, bir buçuk üst. Bir tane iki buçuk üstümüz var. Bir buçuk üst. Bir de ilk yarı sıfır beş üstümüz var. Vallahi şöyle bir güzel kupon oluşturalım. Şöyle, ee, bunun ismini de Kara Perşembe yazalım. Perşembe bir olarak işaretleyelim. Şimdi bunu bir alalım. Bu hemen hemen garantiye yakın bir kombinasyon oldu. <clears throat> Şimdi ee, şöyle bir listemizi açalım. Bir tane de şöyle bir kupon oluşturalım. En sondaki e, ve şunu bir çıkartalım. Şunu da bir çıkartalım. Şu iki maç kalsın. Viking ve Iber'dan şöyle bir kez daha bakalım. Evet, bu iki maç kalsın. Bunu yerine şu maçı koyalım. Finlandiya Ligi'nden Lahti maçında koyduk mu? Hmm. Bir buçuk üstüne bir yirmi, bir altmış sekiz. Burada iki buçuk üst olarak girersek iki otuz dokuz yapar. <clears throat> iki otuz dokuz. O zaman şöyle yapalım. Bunu bir buçuk üst alalım. Şu Aberdeen maçına evet. Neredesin? Buradasın. Şöyle yapalım. iki buçuk üst alalım bunu. iki nokta yirmi üç olsun. Şimdi bu da gayet güzel bir mantıklı kupon oldu. Şimdi ben bir önceki maçı e, kuponu inşallah düşük olarak almamışımdır. O zaman yüksek şey yapıyor. Yani uğursuzluk geliyor kardeşim. Benim totemim var. Bunun ismini ne demiştik?
Kara Perşembe. Diğerini ee, şöyle yapalım, yanlış olmasın. Diğerini bir koymuştuk. Şöyle yapalım. bir bir koyalım. Diğeri eğer üç T L'den yapıldıysa onu iki iki yapacağım. Kuponların bölümünden girelim. Ee, evet, üç T L oynamışım. Buna tekrar dönüş yapalım. Bunu üç T L olarak alamam kardeşim. Bunu da e, iki yüz elli olarak yapalım. Bunu da ismini Kara Perşembe iki iki koyalım. Tamam diyelim. Kuponlarım diyelim. Kuponlarım diyelim. Şunu bir silelim. Defol git. Evet. Şimdi oldu iki tane kuponumuz. İlk kuponumuz bu. iki nokta yirmi üçlük Lahti e, Finlandiya Ligi'nden Lahti maçı e, bir buçuk üst diyorum. E, Avrupa Ligi'nden Viking Iberdon maçına iki buçuk üst diyorum. Ve son olarak da e, yine o da Avrupa Ligi'nden e, Jagiellonia maçına da bir buçuk üst diyorum. Toplanım oranımız iki nokta yirmi üç oldu. Güzel. Bir sonraki kuponumuz da buydu. Burada Akranes maçına e, İzlanda birinci liginden olması lazım. Bu ana lig değil. Bu maça iki buçuk üst demişiz. İkinci maçımız e, şöyle bir bakalım. İsveç Ligi'nden e, İsveç Ligi'nden Esbok Majav'ın maçına birinci yarı sıfır beş üst demişiz. Üçüncü maçımız Iberdon toplam gol bir buçuk üst ve son olarak da Avrupa Ligi'nden yine Jagiellonia maçına da bir buçuk üst demişiz. iki nokta on dokuzluk dört maçtan oluşan bir kombinasyonla sizler için iki kupon daha oluşturduk. Evet arkadaşlar, çok fazla lafı uzattık. Ee, bugün için de kuponlarım bunlardı. Şöyle bir gelelim, diğer kuponu da gösterelim bir kez daha. Evet. İnşallah kral olma yolunda devamla e, hızlı hızlı gitmek nasip olur bize de. Sürekli ve devamlı kazandırmak dileğiyle size. Beğenilerinizi unutmayın. Abone olursanız kendinize, paylaşırsanız da başkalarına faydalı olacağınızı sakın unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese şimdiden bol şanslar.